31 Aralık'ta Sabiha Gökçen Havalimanı'nda meydana gelen helikopter kazasının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Sosyal medyaya düşen görüntülerde kuyruğunu aydınlatma direğine vuran helikopter kendi etrafında döndükten sonra duruyor. Jandarma Genel Komutanlığı'na ait Sikorsky tipi helikopter 31 Aralık 2020 tarihinde Sabiha Gökçen Havalimanı'nda park pozisyonuna geçmek isterken kuyruk kısmını elektrik direğine çarpmıştı. Helikopterin kuyruk kısmında hasar oluşurken kaza nedeniyle havalimanı trafiğinde herhangi bir aksaklık yaşanmamıştı. Kendi etrafında döndükten sonra duruyor. Kaza anına ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Sosyal medyaya düşen görüntülere göre kuyruğunu aydınlatma direğine vuran helikopterin kendi etrafında döndüğü görülüyor. Helikopter bir süre kendi etrafında döndükten sonra duruyor. Valilikten açıklama yapılmıştı. Öte yandan İstanbul Valiliği tarafından konuya ilişkin yapılan açıklamada, Jandarma Genel Komutanlığı'na ait bir helikopter, yakıt ikmali için Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yapmış ve apronda ilerlerken, kuyruk kısmı meydandaki aydınlatma direğine çarpmıştır. Maddi hasara neden olan kazada yaralı ve can kaybımız yoktur. Helikopterde görevli personelimize geçmiş olsun diyoruz, denilmişti. Zamanında Haber Haber'in yeni adresi.